Bana bak, bunlar kurbandan aldım.
Ya bunu kurbanlık şeyler bunlar ya.
Şuraya çekin sen. Kurban şeyleri bunlar. Ne çekiyor?
Allah Allah. Dur şu maskeyi getir bakalım, bir tane maske versene bana. Bu litriniz bu. Al bunun içinde keller var. Al ben açayım size. İşkembe var, keller var bunun içinde. Bu ne var bunda? Bunda bir şey yok ki.
Aa, kurban şeyleri ne çektin sen? Allah senin belanı versin adam gibi.
Dur, dur.
Seni fırçalan görmezsem Allah belanı versin.
Dur. Hayır, sen çık. Sen çık. Bu nedir ya?
Sen yengeyi gör. Biz gerek
Bir takım et var.
Diğerleri?
Bir tanesi de bu takım ya bunlar. Bu kolu, bunun suyu, bu kolu, butları.
Kaç tane dil var burada?
Bu kelle bunlar.
Bir takım olur mu?
Ben sakat alıyorum ya abi. Mezbahadan. Ne olursa olsun ya, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tamam, tamam.
Şey yapma.
Tamam. Bu da Ramazanlık ya.
Hayır ya, insanın şeyi. Abi ben senin yüzün bile gözükmesin diyorum.
Ya bu şikayet eden kim? Bu şikayet eden kim?
Bu araba
Ha? Ya benim ahırda hayvanlarım da var. Adamları çekin o zaman, gelin bağırın.